Korkudan sırtımdan soğuk soğuk terler akmaya başlamışken, dış kapıya doğru geri geri bir adım attım. Fakat adımı atar atmaz kapıdan, kapının üstünde sanki anahtar varmışçasına, tık diye kilitlenme sesini duyduğum an, vücudumdaki bütün kan hücreleri adeta dondu. Vücudum bu kadar donup dururken gözle bebeklerim gözümü kapalı sağa sola yukarı aşağıya her yere bakıyordum ki, bir şeyler görebileyim. O anın korkusuyla kendimi çok savunmasız hissettim ve hemen hole yani salonumuza açılan misafir lavabosuna doğru koştum ve içeri girip kapıyı kapattım. Ben kendimce ne biçim bir işe bulaştığımı, bunların hepsinin benim suçum olduğunu, annemin acaba şu an ne yaptığını düşünürken kendimi yerde kafamı ellerimin arasına almış çömelmiş şekilde buldum. Fakat bunları düşünmek şu anki sorunumu çözmeyecekti. O varlıkları ya da varlık olduğunu düşündüğüm şeylerin silüetini bir kez görmüştüm ve bir daha görmemiştim. Üstelik anahtar hala benim cebimdeydi. Koşarak buradan çıkıp kapı kilidini açıp dışarı çıkmam on saniyemi alırdı. Bu düşünceler zihnimden hızla geçip giderken, o anki şokumu atlatmak için yüzümü soğuk suyla yıkamaya başladım. Bu olay bende o kadar kalıcı bir iz bıraktı ki tüm bunları yazarken bile o suyun soğukluğunu hissedebiliyorum. Yüzümü yıkadıktan sonra kafamı kaldırınca aynada hafif alaycı ve sinirli bir şekilde bana bakan gözlerinin içi bembeyaz ama silüeti anlatacak kelime bulamıyorum, o varlığı tam arkamda olduğunu fark ettim. O anda korkudan ses tellerim yırtılana kadar çığlık atarken var gücümle oradan çıktım ve dış kapıyı açmak için anahtarımı cebimden çıkardım. Kapının kilidini açtığım anda kapı zili çaldı. Ben o sırada panikle kapıyı açtım, dışarı çıktım, gelen hocaydı. Ben kapının birkaç metre uzağındaydım. Hoca bana korkma oğlum geldim gel benimle dedi. Ben o sırada beni buraya annem gönderdi, kapı kilitlendi, aynada onu gördüğüm gibi yaşadığım ve aklımdan geçen her şeyi sıralarken hoca önden önden evde gezmeye başlamıştı. Hocayla ikinci kata yani yatak odamın olduğu odaya gidecektik ki bir daha kapı çaldı. Tüm bu olanlardan sonra en azından hoca yanımda diyerek dış kapıyı açtım ve hayatımın asıl şokunu yaşadım. Sanki delirmiştim, çılgına dönecektim. Hoca karşımda duruyordu. Bu hocaysa ben az önce kiminleydim? Bu hoca değilse onun yanından nasıl sıyrılacaktım? Hoca annenden öğrendim buraya geldiğini, ben sana yalnız kalma demedim mi dedi, cevap veremedim, hala olayın şokunu atamıyordum. Hoca ayağını kapıdan içeri atarken, Bismillahirrahmanirrahim, selamın aleyküm dedi. O anda hissettiğim ürpertiyi şu an anlatırken bile hissedebiliyorum. Hoca elinde tuttuğu şişeyi açtı, kokusundan sirke olduğunu anladığım bu sirkeyi etrafa atarak dualar okumaya başladı.
Ben de bu sırada Felak, Nas, Ayetel Kürsi gibi beni koruyacağına inandığım her duayı okuyordum. Hoca dualarını bitirdikten sonra evden çıktık. Ben olan biten her şeyi yolda hocaya anlattım. Annemin beni eve göndermesinden hocaya tekrar tekrar kapıyı açılıma kadar. Hoca bana her şeyi beni korkutmak için yaptıklarını, amaçlarının bana zarar vermek değil, beni cezalandırmak olduğunu söyledi. Bu tür cinler onlarla iletişim kurulmadığı takdirde kimseyi rahatsız etmezmiş fakat benim arkadaşımla, o falcı kadına gittiğimizde aklımdan geçirdiğim saçma sapan düşünceler tüm bunlara neden olan şeymiş. Camiye geçince hocanın nasıl eve geldiğini öğrendim. Ben olanlardan sonra bu aklıma gelmemişti. Annem ben gittikten sonra kusmaya başlamış. Hoca yatsıdan sonra bunu öğrenince hemen benim evde olduğumu düşünüp babamdan adresi alıp eve gelmiş. Hala aklıma acaba hoca gelmeseydi bana ne olurdu diye düşünmeden edemiyorum. Üç gece camide sabahladık ve hocanın kılmamızı söylediği namazları kıldık. Annem ikinci gecenin sonunda kendini daha iyi hissediyordu. Babam da başlarına açtığım bu beladan ötürü bana çok kızgındı fakat üzüldüğümü gördüğü için bir şey söylemedi. Artık camiden ayrılacağımız vakit gelmişti. Sabah namazımızı kıldıktan sonra hoca yanımıza geldi. Annemin odasında ve boynunda taşıması için muska hazırlamış. Bunları asla yanından ayırmaması gerektiğini söyledi. Sonra bana döndü ve yaşadığımız her şeyin sebebinin ben olduğumu, eğer cinleri kızdırmasaydım bunların hiçbirisini yaşamayacağımızı ve bir daha bu işlere bulaşmamam gerektiğini tembihledi. Bana da odamda ve üzerimde taşımam gereken iki tane muska verdi. Birini boynuma taktım, diğeri de yastığımın altında, hala üzerimdedir ikisi de. Tabii ki hoca bütün söylediklerinde haklıydı. Biz de doğruca kendi evimizin yolunu tuttuk. Köy evine de bir daha gitmedik ve bir süre sonra o evi sattık. Fakat yaklaşık birkaç gün sonra asıl kötü haber arkadaşımdan geldi. Arkadaşımın annesi yine geçirdiği bir kriz sonrası vefat etmiş. Korkumdan cenazesine daha gidemedim. O arkadaşımla da iletişimimiz koptu. Bu olayı da kimseye anlatmamıştım. Zaten anlatsam inanmazlar. İşin komik yanı bu hikayeyi o içki masasında bana anlatsalar ben de inanmazdım. Vesselam arkadaşlar, benim bundan çıkardığım ders, bazı bilinmeyenler öyle kalmalı. Bazen bilmek can yakıcı olabiliyor.